Gözüm ablacığım, ne yapacağımı şaşırdım. Ne olur bana yardım et.
Evladım, ne kadar şaşırırsan şaşır, ne kadar zor durumda kalırsan kal, mutlaka bir çıkış noktası vardır. Önemli olan pes etmemektir. Hele intiharı kesinlikle düşünmeyeceksin. İntihar hiçbir şey için çözüm değildir.
İntihar mı? Ne intiharı? Biz zaten ölmüş birer ruhuz be gözüm abla.
Şey diyecektim ki, yani tabii öyle de anlat derdini, bulalım dermanını diyecektim. Değil mi güzel evladım?
Benim derdim kaynanan Menkibe ve görümcem Firdevs. Biliyorsun fani dünyanın en iri hacimli o iki mikrobu ne yapıp edip kocamı evlendirmek istiyorlar.
Evet, biliyorum evladım.
Üstelik salak olduğu için kendilerine karşı gelmeyeceğini bildiklerinden Reyhan'ı Mazhar'a yapmak istiyorlar. Onlarla uğraşmaktan bıktım. Ne olur derdime çare gözüm abla.
Ama Ruhsar'cığım, senin derdin de dert mi benim dertlerimin yanında?
Ne peki?
Dert, dert tabii de yani çözümü çok kolay demek istedim.
Peki çözümü nedir gözüm abla?
Sen o Reyhan denen kızı başkasına yaparsan Reyhan onunla evlenir. Böylece kocan da sana kalır.
Olmaz ki ama. Reyhan gibi salak bir kızla televolelere çıkan futbolcular bile evlenmez.
Bu durumda evlenmez tabii. Ama sen onu bir güzel elden geçirip akıllı, zeki, çevik ve çekici bir hale getirirsen herkes onunla evlenmek için can atar evladım. Ay kapanın elinde kalır, elinde.
Evet doğru. Onu adam akıllı elden geçirip birine yaparsam o da Reyhan'la evlenir. O zaman menkıbeler de Mazhar'ı ona ayarlayamazlar. Yaşasın! Sağ ol gözüm ablacığım.
Ay, ay deli kız, beni düşüreceksin. Peki Reyhan'ı kime ayarlayacağını buldun mu?
Evet Müfit'e. Hem böylece Firdevs'ten de intikamımı almış olurum. Gözüm abla sana sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki ölüp buraya gelmişsin. Hoşça kal.
Güle güle yavrum, güle güle.
Bak, söylediklerimi sakın unutma, olur mu Reyhan kızım? Mazhar'ın hoşlanacağı şeylerden konuş, onun beğendiği şeyleri yap. Ha, bir de bak, Mazhar öyle fazla konuşanları katiyetle sevmez.
Evet Reyhancığım. Bir de unutma, abim takımlardan Galatasaray'ı tutar. Galatasaray'ın renkleri de sarı ve kırmızıdır.
Sarı kırmızı mı? Peki açık sarı mı koyu sarı mı? Kırmızı da nasıl bir ton?
Ay Allah'ım Allah'ım, insanları akıl dağıtırken biraz daha adil olamaz mıydın?
Neyse canım, bunlar önemli değil. Sen Mazhar'la ilgili olanları unutma yeter.
Peki merak etmeyin, hiçbir şeyi unutmam. <laughs> Pardon, neyi unutmayacaksın?
Anne. Anne, biz yine de Reyhan'la birlikte gitsek diyorum.
Yok kızım yok, bu sefer olmaz. Bu sefer tek başına gidecek. Çünkü işin içinde biz olursak doğallıktan uzaklaşıyor. Yani bizim planladığımız belli oluyor. Biz sonradan gideriz.
Merak etmeyin, her şeyi unutsam da Mazhar Bey'in aşureyi çok sevdiğini unutmam. Laf aramızda ben de çok severim aşureyi.
Ay. Evet evet, Allah'tan o da elinde de ondan unutmuyorsun yani.
Ay evet, o daha dayanamayacağım. <laughs> Çok güzel, tamam artık gidebilirim.
Hadi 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 hadi. Hadi evde yersin, sonra yersin.
<laughs> Merak etmeyin, o kadar güzel konuşacağım, o kadar güzel şeylerden bahsedeceğim ki Mazhar Bey bu sefer bana kesin aşık olacak.
Hadi. Aferin aferin. Tabii tabii.
Hadi bakalım doğru içeri, sana başarılar dileriz.
Hadi hadi bakalım. Hadi bol şans, bol şans.
<laughs> Ay, bu sefer doğru yoldayız Firdevs. Ay biz şimdiye kadar yanlış yaptık. Yani Mazhar'a hep tutturduk ille de Reyhan, ille de Reyhan diye. O da tabii doğal olarak bizimle inatlaştı, istemedi. Bak göreceksin bu sefer her şey yolunda gidecek. Biz çünkü işi kendi akışına bıraktık. <laughs> Ay, ay.
Ya ne demezsin.
Ay, aman.
Bakalım nasıl olacak.
Oh, bir de sigara tüttüreyim. Aman pek keyiflendim vallahi.
Ay anne ben de keşke yanımda güneş yağı falan getirseydim. Şurada beklerken bronzlaşırdım fena mı?
Şimdi bunun sırası mı salak?
Hadi oğlum, 2 saat seni mi bekleyeceğiz?
Tamam geliyorum, patlama. Aa, Müfit! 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 Yardım et, yanlışlıkla vücuduma Viagra kremi sürdüm, böyle kaskat oldum, yardım et.
Ay kanka çok kötü bir espri ya. Yani demek bize Viagra reklamı gelse böyle yapardın ha?
Yok ya. Bana bak, seni farklılarım ha. Peki sen olsan nasıl yapardın Viagra reklamını?
Bekle yapayım.
Burada bekliyorum, yap.
Çalışmam lazım.
İyi hadi git çalış, ondan sonra izleyeceğim.
Bekle.
<laughs> Selam Mazhar Bey, size aşure yaptım da onu getirmiştim.
Ah Reyhancığım, zahmet etmişsin, daha buralara kadar getirmişsin yani. <laughs>
Ay yok canım, ne zahmeti. Taksiyle geldik yani, biz dediğim şoförle ben ikimiz ya.
Tabii şoförsüz bir taksiyle zaten biraz zor gelirdim. <laughs>
<laughs> Ay doğru vallahi. Ya bir de kutuplarda oturuyor olsaydık ne olacaktı?
Allah Allah, ne olacaktı?
Taksiler 6 ay gece tarifesi açacaklardı. Ben de kazıklanmamak için size gelemeyecektim. <laughs>
Ya öyle mi? Neyse ben şu Lendoha'yı mutfağa koyayım. <laughs>
Yeah! Şampuanımın içine bir tane Viagra attım. Saçlarım böyle oldu. Viagra!
Ay, ay, ay!
Aa, pardon özür dilerim. Sizi korkuttum galiba. Mazhar nerede?
<laughs> Mutfakta aşure getirdim de onu boşaltıyordu. Ay yüreğimi ağzıma getirdiniz Müfit Bey. Bir an sizi Van Gölü canavarı zannettim.
Van Gölü canavarı mı? <laughs> Ama Van Gölü canavarının İstanbul'da ne işi olsun?
Evet haklısınız. Zaten Van Gölü canavarının bir gözünün mavi bir gözünün de yeşil olması lazım. Sizinki öyle değil ki, değil mi ama? <laughs>
Evet, benden cins bir canavar bile olmaz. Yani olsa olsa adi bir sokak canavarı olur. <laughs> Şöyle yapayım ki.
Canavar deyince aklıma geldi. Ben arabalarda giderken hep yollara bakıyorum ama bir tane bile trafik canavarı göremedim. Bu trafik canavarları nerede bulunuyor biliyor musunuz kuzum?
Yok kuzum, bilmiyorum.
Herkes nasıl görüyor bir türlü anlayamıyorum. Mesela bir de enflasyon canavarı görenler var.
Ben izninizle bir Mazhar'a bakayım.
Bakın bakın, iyi olur tabii.
Kanka, <laughs> kusura bakma ama ben hayatımda bu kadar aptal bir kız daha görmedim ha.
Niye kusura bakayım oğlum, bana ne?
Müfit Bey, Müfit Bey bakın beni az önce korkuttunuz, hemen ayak serçe parmağımda uçuk çıktı.
<laughs> Baksana neresinde uçuk çıkmış. Şişt, bana bak, bu kızdan daha salağı kimdir biliyor musun?
Kimdir?
Bununla evlenendir lan. <laughs>
Doğru, haklısın valla. Bir insan ancak 299 salak değerinde bir mega salaksa bununla evlenir.
Mazhar Bey, Mazhar Bey. Mutfakta aşure mi oldunuz kuzum? <laughs> Ay, ne komik espri yaptım.
<laughs> Az kalsın bu salak Reyhan'la birkaç defa evleniyordun ha. Yani verilmiş sadakaların varmış.
Aman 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 aman. Evlerden uzak aman.
Kadınlar kendilerini güldüren erkeklerden hoşlandıklarına göre erkekler de kendilerini güldüren kadınlardan neden hoşlanmasınlar sanki, değil mi ama?
Oh oh oh. Türünün son örneği Akdeniz salağı da buradaymış.
Biraz daha uğraşırsam Mazhar Bey'i kesin ayarlayacakmışım gibi bir his var içimde.
Ben şimdi içindeki o hissi geçiririm Reyhancığım, sen hiç merak etme.
Mazhar Bey'i zekamla da etkilemem lazım. Mesela biraz ona matematikten bahsetsem çok iyi olur. 2 kere 2 4, 4 kere 4 16, 8 kere 8 7.
Matematikmiş. Kusura bakma ama bunlara hiç gerek yok gerzekçi.
Bir karenin alanı eşittir. Ay aman tanrım, pi sayısı kaçtı? Pi sayısı kaçtı? Ay nasıl unuturum?
Seni Müfit'e ayarlamaya karar verdim sevgili Reyhancığım. Yani seni Müfit'le evlendireceğim. Ama seni Müfit'in beğeneceği bir şekle sokmamız lazım. İşe ilk önce şu kılıksız kılığını değiştirerek başlayalım.
Pi sayısı neydi ya? Yaşasın! Allah'ım ne güzel kıyafetlerim oldu böyle birdenbire. Yaşasın ama nasıl oldu ki acaba? Allah'ım sonunda dualarım kabul oldu. Yaşasın. Ay ama ben böyle bir dua hiç etmedim ki.
Bu salağın değişebilmesi için bayağı uğraşmam lazım.
<laughs>
Biraz oldu galiba. Müfit'e böyle bir kız çok bile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El